Sevgili arkadaşlar, bendeniz Atilla Föş Yeşilada bir kez daha karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen haftadan beri e, Türk lirası çok ciddi bir çalkantı yaşıyor. Ben salı günü saat on bir otuz sularında bu yayını kayda alıyorum. Dolar T L yedi otuzdaydı. Yani neredeyse altı iş gününde yüzde yedi civarında bir devalüasyon yemiştik. Bu kurun yeniden bundan önce kamunun savunduğu altı seksen beş altı seksen yedi bandına geri dönmesi zor. Bana sorarsanız, yani şu andaki izlenimim, bu değişebilir. Hükümet yeni döviz kurunu dolar T L yedi yirmide savunacak. Resmi bir faiz artışı da şu anda düşünülmüyor. Sayın Başkanımız Erdoğan'ın açıklamalarından bunu anlıyorum. Ee, ama Merkez Bankası değişik kanallardan bankalara borç veriyor. Ee, bu muslukların hepsini kapatacak ve geç likidite penceresi dediğimiz tek bir kanaldan bankalara borç verecek. Bunun faizi de on bir nokta yirmi beş. Yani politika faizi efektif olarak sekiz yirmi beşten on bir yirmi beşe çıkacak. Böylece dövizde bir miktar devalüasyon ve işte bu zımni arka kapı faiz artışlarıyla hükümet yeni bir denge kurmayı deniyor olabilir. Bana sorarsanız yürümez. Çünkü Türkiye'nin dövizinin bittiğini herkes biliyor. Ee, ve yedi yirmide dolar T L'yi savunmak için de daha fazla döviz harcamak zorunda kalacaksınız. Çünkü faiziniz hala çok düşük. Unutmayalım, Türkiye'de tüfe yüzde on iki civarında. Bu resmi rakamlar, halkımız bunun çok daha yüksek olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla en azından yerli yatırımcıların dövizden T L mevduata dönmesi için e, faizin herhalde bir on dört on beş olması gerekecek diye düşünüyorum. Bu açıklamaları yapıyorum çünkü bugünkü konum, bu, bu da dün gece uykumu kaçırdı. Türkiye borcunu ödeyebilecek mi? Yani kamu ve özel sektör dış borcunu ve kamu iç borcunu ödeyebilecek mi? Ee, bu fikrin kafama gelmesinin sebebini de size şöyle göstereyim. Bugün bol miktarda grafik hazırladım. Biraz sabırlı olacaksınız benimle. Hah, işte burada. Bakın arkadaşlar, bu, e, bu sabah Financial Times'da çıktı. Bir eşik daha aşıldı diyor. on yıl vadeli Amerikan junk tahvilinin getirisi yüzde üçün altına düşmüş.
Ya bunu satan şirket de işte herhalde Coca-Cola'ya şişeleme yapan bir şirket. Peki arkadaşlar, Amerika'da sıradan bir şirket on yıl borçlanmak için yüzde üçün altında ödüyorsa Türkiye ne kadar ödüyor? Size bunu da göstereceğim şimdi. Bu e, bir aracı kurumun e, günlük raporundan aldığım e, tablo. Rakamlar dün itibarıyla geçerlidir. Bakın biz içeride iki yıllık faizimiz yüzde on dört, beş yıllık yüzde on üç nokta doksan iki, on yıllıkta yüzde on dört nokta yirmi dokuz. Bunlar T L faizleri tabii. Ama döviz faizleri de hemen onun yanında. Türkiye Eurobondlarında görebilirsiniz. Kısa vadeli tahvil faizimiz dolar cinsinden iki bin yirmi beş yılında vadesi gelecek olan tahvilin faizi yüzde yedi. Size bir kez daha göstereyim. Amerika'da sıradan bir şirket, kredi notu artık junk, yani çöpe düşmüş. on yılda yüzde on, yüzde üç vade, yüzde üçün altında bir faizle borçlanırken Türkiye on yılda takriben yedi nokta kırk dolar faiziyle borçlanıyor. İşte bu kafamdaki şüpheyi ortaya döken e, nokta oldu. Çünkü borçlarımız çok ve bütçe gelirlerimiz son derece az ve dövizimiz bitiyor. Dolayısıyla e, eğer hükümetimizin izlediği politika kısa zamanda değişmezse önce kredi notu indirimleri bekliyorum. Sonra C D S'lerde yükseliş ve eğer bu resesyonu da atlatamazsak, ki atlatamayacağımızı da size ispat edeceğim, Ee, gelecek sene Türkiye'nin iç ve dış borcunu ödemesi çok zor olacak. Şimdi arkadaşlar e, nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Türkiye'nin çok ciddi bir bütçe sorunu şimdiden var. Bunu Temmuz nakit bütçesinde görüyoruz. Size yansıtıyorum tabloyu. Bu tabloda gördüğünüz bütün rakamlar TÜFE olarak enflasyondan arındırılmıştır. Gelirler kaleminde, ki bunların büyük ölçüde vergi gelirleri olduğunu zannediyorum. Temmuz ayı aslında Türk ekonomisi açısından çok parlak bir aydı. E, çünkü kurban alışverişi vardı. İnsanlar tatile çıkmıştı. Bunun da bir vergi geliri üretmesi gerekirdi. Ama bunlar buna rağmen vergi gelirleri seksen yedi milyarla e, geçen senenin par-, uf, nominal bazda altında kalmış. Çok kötü, çok kötü.
Buna karşılık sevgili arkadaşlar, pardon arkadaşlar düzeltiyorum. Bu tablo TÜFE enflasyonuna göre düzeltilmiş değil. Bunlar nominal rakamlar ve daha da korkutucu oluyor o zaman sonuçlar. Gelirler, ki bunlar büyük ölçüde vergi gelirleri, yüzde iki nokta yedi daralmış. Faiz dışı harcamalar, yani hükümetin ekonomiye destek veyahut da işte kendi ihtiyacı olan mal ve hizmetleri satın almak için yaptığı harcamalar ise geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz dokuz nokta sekiz yükselmiş sevgili arkadaşlar. Bir de faize bakalım. Temmuz'da sekiz milyar faiz ödemişiz borçlar için. Ki bunun hemen tamamı iç borç. Çünkü çok az vadesi gelen dış borç vardı. Sene başından bu yana ise yetmiş bir milyar faiz ödemişiz. Ee, gelirlerimizin beş yüz elli milyar olduğunu düşünürsek bu neredeyse yüzde on beşe denk geliyor. Yani şimdiden çok ciddi bir bütçe açığı ve faiz sorunumuz var. Şimdi toplam dış borcumuza bakalım. Onu da buraya koy. Bugün çok çalıştık. Bunu da Sözcü Gazetesi'nden aldım sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin kamu ve özel sektörü dahil toplam brüt dış borç stoğu bu Ocak-Mart dönemi itibarıyla dört yüz otuz bir milyar dolara ulaştı sevgili arkadaşlar. E, tabii bunun hepsini aynı yıl içinde ödemek zorunda değiliz. Ama önümüzdeki bir yılda yüz altmış beş milyar dolar toplam dış borç ödemesi var. Bunun herhalde bir on milyar doları kadar da e, hazinemize ait. Başka bir şey daha var. Ki bu beni temerrüt riski konusunda çok ciddi endişeye düşürüyor. Hazinenin borç kompozisyonu daha bir yıl öncesine kadar büyük ölçüde T L ağırlıklıydı. Eğer Türk lirası devalüasyon yerse hazine de gelirlerin büyük kısmını Ö T V, K D V'den aldığı için otomatik olarak o gelirler de yükseliyor ve hazine borcunun milli gelire ya da e, hazinenin gelirleri olan oranı fazla yükselmiyordu. Ama bir iki ay önce döviz kompozisyonu yüzde elliye vardı hazine borcunun. Bunun bir kısmı Türk lirasının devalüasyonundan, bir kısmının da hazinenin daha fazla döviz borçlanmasından geliyor. Hazinemiz kısa vadede çok akıllıca ama orta vadede zararına olabilecek bir girişim başlattı. Artık yurt içinde yerleşiklere de bir ve iki yıl vadelerde döviz cinsinden tahvil ihraç ediyor. Bugün zannediyorum iki yıllık bir tahvil ihracı yapılacak ve döviz cinsinden faiz de yüzde bir yetmiş beş, yani çok iyi. Hani ben alırım. Ee, param olsa alırım. Ee, bence BES'ler ve işte fonlar e, de buna e, talep gösterecekler. Bu kısa vadede hazinenin bütçe açığını e, kapat, bütçe açığını finanse etmesi ve Merkez Bankası'nın azalan döviz rezervlerini telafi etmesi için çok güzel bir girişim. Ama uzun vadede eğer Türk lirası dövize karşı, dolara karşı değer kaybetmeye devam ederse bu borcun faizi bir yetmiş beş değil, işte bir yetmiş beş dolar çarpı Türk lirasının dolara karşı devalüasyonu olacak. Yani e, kötü senaryoda Türk lirası dolara karşı yüzde yirmi değer kaybetse bir yılda, gelecek sene bu borcun faizi yüzde yirmi iki olacak. Değerli arkadaşlar. Sanırım manzarayı böyle özetledim. Ee, bütçe açıklarımız var. Bunları kapatamıyoruz ve bunlar yılın ilerleyen dönemlerinde artacak. Faizler hızla yükseliyor. Hazine bütçe açığını kapatmak için borçlanmak zorunda kalacak. Ve borçlandıkça da önümüzdeki yıllarda ödeyeceği faiz yükselecek. Şimdi durumu daha da zorlaştıran şu. Merkez Bankası dediğim gibi arka kapıdan faiz arttırımına başladı. Aslında bizim politika faizimiz sekiz yirmi beş. Ama işte bugün dokuzları aştı anladığım kadarıyla. Bunun gideceği yer bütün bankalara geç likidite penceresinden borç verilmesidir. Bu da on bir yirmi beş faiz eder. Ben bundan bir önceki videomda Merkez Bankası'nın en az altı yüz baz puan, yani yüzde altı faiz artırımına gitmesi gerektiğini iddia etmiştim. Ama hiç o konuya girmeyelim. Diyelim ki yüzde on bir nokta yirmi beş faiz yıl sonuna kadar devam edecek. E o zaman mevduat faizi yüzde on üç civarına çıkar. Çünkü bankalar Merkez Bankası'ndan aldıkları paranın maliyetine göre mevduat faizlerini ayarlıyor, ağırlıyorlar, ayarlıyorlar. Ve aynı zamanda hazinenin ihraç ettiği iç borç kağıtlarının başlıca alıcısı Türk bankaları. Çünkü yabancıları kaçırdık. Onlar artık pek alıcı değil. O zaman onlar da mevduata yüzde on üç ödüyorlarsa bunun üzerine yüzde üç, yüzde dört civarında bir masraf ve kar koymalılar ki tahvillere alıcı olsunlar. Bu tahvillere alıcı yüzde on altı on yedi civarından çıkar. Yani tahvil faizleri daha da yükselecek. Çok özür diliyorum. Özetle söylemek gerekirse gelecek sene bu şartlar değişmezse hazine gelirlerinin belki yüzde yirmi beşini faiz finansmanına ödeyecek. Başka bir sorun daha var. Türkiye'nin dövizi bitiyor. Bunu ben söylemiyorum. Size göstereyim.
Bakın, rating kuruluşları S and P ve Moody's hafta sonunda Reuters'e verdikleri demeçlerde Türkiye'nin kullanılabilir dövizinin çok azaldığını söylediler. Bu ayrıca ortağı ve yazarı olduğum web sitesi para analizi nokta com'dandır. Girip oradan bu haberin detaylarını bulabilirsiniz. Daha sonra başka kaynakları da araştırdım. Mesela Scope Ratings diye ufak bir rating, e, ajansı var. E, onlar Türkiye'nin temerrüte gidebileceğini söylüyorlar. Bu konuda Goldman Sachs da yazdı. Türk lirasında aniden trend kırılabilir diye uyardı. Wall Street Journal'da e, Türkiye'nin döviz bunalımı ya da krizi, darboğazı, artık hangi ifadeyi takdir edersiniz onu kullanın. E, ithalatının azalmasına ve Avrupa'ya, Avrupa bankalarına olan borçlarını ödemesine imkan vermeyecek hale gelebilir dedi. Özetle biz bu darboğazı atlatırız, faizleri düşürürüz, dış müdahaleler bizi yıkamaz şeklinde bir söyleme sahipken dışarıda dünya bizim hakkımızda çok farklı düşünüyor. Ve zaten şu anda bir ülkenin riskini ölçmenin en makul yolu, en bilinen yolu C D S primleri. Bizimki dün itibariyle beş yüz yetmiş iki baz puandı. Brezilya, Güney, Güney Afrika'nın üç yüz yirmi galiba. Ki Güney Afrika batık bir ekonomi yani. Ee, ve Brezilya ve Rusya'nın ondan çok daha düşük. Yani biz hemen hemen hiçbir büyüme şansı olmayan, beş yüz binden fazla Covid vakası olan bir ülkeye nazaran e, temerrüt riskini sigorta etmek için iki misli daha fazla fiyat ödüyor yatırımcılar. Bu da onların gözünde Türkiye'nin temerrüte düşme riskinin Güney Afrika'dan en az iki misli daha yüksek olduğunu gösterir. Başta da gösterdim. Bir kez daha tabloyu göstereyim. Şurada, özür diliyorum. Dediğim gibi bayağı yaptım. Evet, size bir kez daha faizleri göstereyim. Arkadaşlar bakın, yani e, on yıllık takriben faizimiz e, yirmi altı Nisan iki bin yirmi dokuzda vadesi gelecek Eurobond faizi yedi nokta kırk. Bu da e, Amerikan eş vadedeki faizlerine göre neredeyse altı yüz altı yüz elli baz puan eder. Bu faiz makası da Türkiye'nin temerrüte düşmesi, yani borçlarını ödeyememesi riskinin benim kafamda yarattığım hasta bir fantazi olmadığını, zaten işte bu Eurobondları alan dev tahvil fonlarının da Türkiye'nin geleceği hakkında çok ciddi endişeye düştüğünü gösteriyor.
Tamam, bunlar bugünkü durum. Ee, ve bugünkü durum çok zor. Bunu ben de kabul ediyorum. Ee, yılın ilerleyen aylarında ekonomi büyümeye geçebilir mi? Çünkü Sayın Maliye ve Hazine Bakanımız Berat Albayrak sürekli yepyeni istatistiklerle işte ihracat eğilim endeksinden aa, <coughs> vallahi aklıma gelmiyor çünkü hiçbirinin hiçbir değeri kıymeti yok. Bazıları kredi kartı harcamalarını kullanıyorlar. Türkiye ekonomisinin toparlanacağını iddia ediyorlar. Veyahut da böyle bir algı var. Tabii o zaman e, Türkiye ekonomisi yeniden yılda yüzde dört, yüzde beş büyüyecekse e tabii vergi gelirleri hızla artar. Ondan çok daha hızlı artar. Genelde vergi gelirlerinin artış hızı nominal milli gelirden bir nokta bir, bir nokta iki civarındadır. O zaman tabii ki demin bahsettiğim borç ciddi bir sorun olmaz. Dövizle uğraşırsınız yine. Ama o da e, hazinenin sorunu olmaz. Çünkü döviz borcunun büyük kısmı özel sektöre ait. Peki o zaman soralım. Türkiye hakikaten bu yaz aylarında gösterdiği, ben buna büyüme değil normalleşme diyorum. Normalleşmeyi sonbahar ve kış aylarında da sürdürebilir mi? Türkiye iki bin yirmi bir yılında büyüyebilir mi? Arkadaşlar aslında şu anda anlam ifade eden tek bir istatistik var. O da istihdam ve işsizlik verileri. Sebebini de size söyleyeyim. Türkiye ekonomisi iç tüketimle büyüyen bir ekonomidir. Böyle olmasını istemem tabii ki. Sabit sermaye yatırımı ve ihracatla büyümesini isterim. Ama bu benim şahsi görüşüm değil, rakamlarım bana söyledi. Eğer iç tüketimi büyütemezseniz ekonomiyi de büyütemezsiniz. Çünkü bir yılda ihracata dayalı bir büyüme modeline geçmeniz veyahut da özel sektörü e, tüketimin açığını telafi edecek boyutta sabit sermaye yatırımı yapmaya teşvik etmeniz ya da zorlamanız neredeyse imkansız. Ve arkadaşlar tüketimin en önemli öncü göstergesi de işsizlik. Çok <laughs> artık bunu herhalde yani çok uzun anlatmaya gerek yok. Eğer işiniz yoksa, iş bulamıyorsanız e, o zaman tüketemezsiniz de. Hani bir süre ucuz kredi alırsınız, mecbursunuz çünkü ailenizi doyuracaksınız. Tüketirsiniz ama bir süre sonra kredi alamaz hale gelirsiniz. Doğrudur, işsizlerin bir kısmı e, hükümetten işsizlik ödeneği alıyorlardır. E, TÜİK'in işsiz tanımına dahil etmediği, iş gücüne dahil olmayan dediğimiz şirketleri geçici olarak kapalı olanlar, ben iş aramıyorum diyorlardır. Bunların arasında fakir oldukları için hükümetten destek alanlar var.
Ancak şu kadarını söyleyeyim. Bu kişilerin aldığı destek gerçek ücretleri kadar değil. Yani yine bir tüketim kaybı yaşıyorlar. Şimdi ben size TÜİK'in Mayıs anketinin, istihdam anketinin değişik bir yorumunu getireceğim. Ama önce şunu hatırlatayım. Bu anketler her ay düzenlenmesine rağmen aslında Nisan'ı bir bölümünü, Mayıs'ı ve Haziran'ı da bir bölümünü kapsıyor. Dolayısıyla bize üç ayın ortalaması gibi bir rakam veriyor. Bakın arkadaşlar, bunu Turkey Data Monitor yaptı. Dostlarımdır, güvenirim. Arkadaşlar, Türkiye'de geniş kapsamlı işsizlik, yani çalışabilecek olan fakat ya iş aramayan ya da iş bulamayanların oranı yüzde yirmi beştir. Toplumun iş gücünün dörtte biri atıl durumdadır. Anlatabiliyor muyum size? sekiz buçuk milyon insan halen çalışabilir durumdadır ve çalışmamaktadır. Niye çalışmadıklarını soralım o zaman. Çünkü Temmuz geldi, ekonomi açıldı, artık hiçbir kısıtlama yok. Her yerde üretim yapıyoruz. Restoranlara istediğimiz gibi gidebiliyoruz. Turizm sezonunda artık sonlarına geliyoruz. Niye bu insanlar hala işsiz veyahut da bir sonraki anket döneminde Haziran'da iş bulabilecekler mi? Hayır, bulamayacaklar. Sebebi de basit. Çünkü turizm hiç iyi gitmiyor. Yani Ağustos'ta da Almanya'dan falan turist beklemeyin. Ben size çok samimi söyleyeyim. Çünkü Almanlar çok sinsice bir oyun oynadılar. Dört kente Alman vatandaşlarının, Türkiye'deki dört kente Alman vatandaşlarının gitmesi hiç kısıtlamaya tabi değil. Ama o dört kente gittiğinizde Almanya'ya dönmeden önce kovid on dokuz testi olacaksınız. Ve eğer kovid on dokuz testinin sonuçları pozitif çıkarsa da Türkiye'de karantinaya gireceksiniz. Şimdi siz bana söyleyin, siz bir Alman olsanız ya da siz bir Türk olarak başka bir ülkeye gitseniz orada karantina riskini göze alır mısınız? Birileri alacaktır tabii ama geçen sene Rusya'dan yedi milyon turist gelmiş, Almanya dört milyonu aştı galiba. O rakamların onda birini yakalamamız bile mucize olur. E, turizm yok. Bu işsizliğin önemli bölümü turizm sayesinde emilecekti. Belki o sekiz milyon insanın bir milyon insanını turizm emecekti. Arkadaşlar, e, öyle restoranlarda, A V M'lerde falan da çok ciddi bir alışveriş yok. Yani perakende, eğlence ve yeme içme sektörü ki bunlar da çok yüksek miktarda istihdam emerler. Oralarda da hareket yok. Sebebi basit. Dün Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca vaka sayısının bin yüz doksan ikiye dayandığını söyledi. Ve ben anladığım kadarıyla hafif semptom geçiren hastaları evlere gönderiyorlar. Dolayısıyla onlar vaka sayılmıyor.
Çok daha korkutucu bir şey söyledi. Bulaşma katsayısı, ben doğru anladıysam sözlerini. Çünkü o e, pozitif, temastan pozitif sonuç çıkma sayısı diye söylüyor. Ama bunun R sıfır bulaşma katsayısı olduğunu düşünüyorum. bir nokta üç. bir, bir ve birin üzerindeki değerler hastalığın daha hızlı yayıldığını gösterir. Dolayısıyla Covid vakaları artacak. Daha şimdiden bazı bilim kurulu üyeleri bin beş yüzden bahsediyorlar. Ben üç binden bahsediyorum şahsen. Bu iki sonucu beraberinde getiriyor. Bir, bu da çeşitli tıp uzmanlarından duyduğum şahsi fikrim değil. Türkiye çapında değil ama virüsün çok yoğun görüldüğü R, R katsayısının, yani bulaşma katsayısının bir buçuk veya iki olduğu örnek olarak kentlerde sokağa çıkma yasağı ilan edeceksiniz. Bu sebepten dolayı ekonomik aktivite yeniden daralmaya başlayacak. Sayın Soylu çok sıkı denetimler yapıyor. Bundan sonra bütün fabrikalarda, restoranlarda, plajlarda, şurada burada sosyal mesafe kısıtlamalarına uyulacak. Bütün bunlar da üretim maliyetini arttıracak ve pek çok işletmeyi kârsız hale getirecek. Ve arkadaşlar tabii en son olarak da dünyanın her yerinde bunun örneğini görüyoruz. Hükümet hiçbir kısıtlama koymasa dahi e, sağlık bilinci çok yüksek veyahut da hastalıktan çok korkan vatandaşlar evlerine kapanıyorlar. Nitekim size kredi kartı harcamalarındaki artıştan bahsetmiştim. Ve pek çok meslektaşım da bunu ekonominin de büyümenin öncü göstergesi olarak gösteriyor. Bir okuyun onu, kredi kartı harcamalarının nerede artış var? En yüksek artış e-ticarette. Demek ki evimize kapanmaya başladık yeniden. Biz eve kapandığımız zaman sokaktaki restoranlar, sinemalar, diğer kültür faaliyetleri ve A V M'lerde çalışan kardeşlerimiz işsiz kalıyorlar. Şimdi siz bana söyleyin. Bu sekiz buçuk milyon işsizin ne kadarını eritebiliriz sene sonuna kadar? Hadi iki milyonunu eritelim. Yine altı buçuk milyon insan veya iş gücünün neredeyse yüzde yirmisi işsiz kalacak. İşsiz kaldıkları için tüketemeyecekler. Tüketemedikleri için onların tükettikleri mal ve hizmetleri satan fabrika ve işletmeler kapanıp işçi çıkartmaya başlayacaklar. Ve tüketemedikleri için K D V ve Ö T V de ödeyemeyecekler. Gelir vergisinden vazgeçtik. Onu bir tek ben ödüyorum zaten. Arkadaşlar durum bu kadar vahimdir. Peki ne yapılabilir diye soracaksınız. Ben size cevabı söyleyeyim. Önce faiz arttırımı, arkasından I M F'yi çağıracak, çağıracaksınız.
Bu konuda çok eleştiri aldığımı da biliyorum. Çünkü benim I M F gelecek sözlerim sanki ben I M F'de çalışıyormuşum ya da hükümete danışmanmışım gibi bir şey olarak algılandı. Bir tahmin olarak algılandı. Ben gelmesi gerektiğini söylüyorum. Çünkü aksi halde bu dar boğazın içinden çıkamayız ve sene sonuna doğru Türkiye borcunu ödeyebilecek mi kaygıları başlar. O zaman ne doları ne faizi tutamazsınız. Evet sevgili arkadaşlar, bir kez daha size bu sefer kapanışta gösteriyorum. Bu S P K tarafından yayınlanan uyarıdır. Söylediğim hiçbir şey, gösterdiğim hiçbir grafik yatırım tavsiyesi mahiyetinde değildir. Ve samimiyetle size yalvarıyorum. Beni veya herhangi bir işte böyle YouTuber şunu bunu dinleyip yatırım yapmayın. Uzmanlarına danışın. Ve arkadaşlar lütfen maske takın ve sosyal mesafe kurallarına uyun. Çünkü hastalık rapor edildiğinden çok daha yaygın olabilir. Daha iyi haber ve analizlerle karşınızda kalmak olmak umuduyla Atilla Yeşilada İstanbul'dan Allah'a ısmarladık diyor.